bin altı yüz altmış altıda Londra'yı yeryüzünden silen büyük yangının ardında ne vardı? Londra'nın karanlık sokaklarında gece sessizdi. Ama bu sessizliğin altında bir kabus uyanıyordu. Pudding Lane'deki küçük bir fırında başlayan küçücük bir alev, normalde kimsenin dönüp bakmayacağı bir şeydi. Fakat o gece rüzgar ölüm gibi esiyordu. Bir kıvılcım, sonra bir patlama, ahşap evler birer birer tutuştu. Alevler sanki canlı bir yaratık gibi sokakları yutmaya başladı. Londra halkı panikle bağırarak kaçıyordu. Gökyüzü kızıl bir dumanla kaplandı. Şehir dev bir cehennem çukuruna dönüşüyordu. Kral ikinci. Charles bile yangını durdurmak için sokağa çıktı. Askerler evleri yıkıp ateşi durdurmaya çalıştı. Ama alevler her şeyi paramparça edecek kadar güçlüydü. Yangın tam dört gün boyunca şehri işkence eder gibi yaktı. on üç bin ev, kiliseler, depolar hepsi bir anda yok oldu. Ama asıl korkutucu olan neydi biliyor musun? Resmi kayıtlara göre sadece altı kişi öldü. Tarihçiler bunun imkansız olduğunu söylüyor. Çünkü ateşin içinden kimse sağ çıkamazdı. Büyük yangın Londra'yı tamamen yıktı ve küllerin arasından yeni bir şehir doğdu. Fakat o gece yaşananların gerçek yüzü hala alevlerin ardında saklı. Bir fırındaki alev bir şehri yaktı ve tarihin en karanlık gecelerinden birini yarattı.